Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Bugün 6 Mart 2024. Çiftliğimizde narımız, incirimiz, zeytinimiz, Trabzon hurmamız vesaire bunların hepsi mevcut. Hepsinin de meyvesini aldık. Dün Adana'dan getirtmiş olduğum bitkilerin dikimini yaptım. Bunlar kumkat ve can suyunu veriyorum. Diğeri limon. Gördüğünüz gibi üzerinde çiçeği de mevcut. İnşallah bu çiçekleri meyveye dönüşür. Ankara'da limonumuzu da yetiştirmiş oluruz. Diğer bir ağacımız portakal. Bu da maşallah 1,20 falan boylarında. Diğeri de mandalina. Bugün bunların dikimini yaptık. İnşallah meyvesini yemek de nasip olur. Dediğim gibi zeytin ürün verince bunların da verebileceğini düşündüm. Ancak daha çok güneş gören, daha az rüzgar olan bir noktaya diktim. Zeytin ve nar daha rüzgar alan açık bir alanda aşağıda. Burası fazla rüzgar almıyor. İnşallah meyvesini yemek de nasip olur. Fakat meyvesini yetiştiremese bile görsel olarak harika bir görüntüsü var. Tabii ki ticari amaçlı Ankara'da zeytin, portakal, mandalina düşünülmez. Ama kendi ihtiyacınızı karşılayacak nitelikte zeytini yetiştirdik, narı yetiştirdik. Şükür güzel de meyve veriyor. Bakalım, bunu da heyecanla sezonun gelmesini bekliyorum. İnşallah meyveye dururlar. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.